İyi günler değerli takipçilerim. İzmir Menderes Akçaköy Mahallesi'nde hemen ana yolun, Dereköy ana yolunun dibinde Menderes merkeze hemen bir dakika ulaşabileceğiniz mesafede, biliyorsunuz Menderes merkeze yakın bu tarz bin dokuz yüz metrekare resmi tapulu araziler çok değerli. Burası gerçekten uygun bir fiyata. İlan başlığının solunda fiyatını görebileceksiniz. Herhangi bir su sorunu, elektrik sorunu yok. Kadastral yol cepheli. Menderes merkeze dediğim gibi çok yakın. İçinde elli tane zeytin ağacı var. Aynı zamanda yemiş ağacı var. Muhteşem bir, bakın yan taraflarda hep evler olmuş. Burası zaten Menderes'in dibi. Bakın görüyorsunuz evleri. Şehir hayatından kaçıp böyle doğanın içinde aynı zamanda da şehre yakın olmak istiyorsanız burası kesinlikle tavsiye edeceğimiz bir yer. İrtibat numaramız sıfır beş yüz elli iki iki yüz yirmi altı bin dokuz yüz yirmi üç. Bu ve buna benzer değerli arazileri bulmak, takip etmek istiyorsanız YouTube adresinden bize ulaşabilirsiniz. İyi günler dileklerimle esen kalın, hoşça kalın.